Merhaba Liza. Merhaba Niloya. Aa, düştü mü horozumuz düştü çocuklar. Gördünüz mü? Liza horozuna bakabilir miyim? Çok merak ettim. Bakabilir miyim? Bugün Niloya'ya çok güzel bir arkadaşını getirdik. Ve tanıştıracağız Liza, değil mi? Evet. Hayır ama o değil. Niloya onunla tanışmıştı Liza. Yeni arkadaşımız bir tane minik köpek.
Tofik. Tofik.
Tospi'yi mi getireceksin? Hadi getir bakalım. Evet Niloya, neredesin? Bakar mısın? Sana çok güzel bir arkadaş getirdik. İşte arkadaşımız burada. Bakın çocuklar. Paw Patrol. Hemen şöyle bırakalım.
Anne bir şey getirdim.
Getir anneciğim. Niloya'yı da böyle bırakalım.
Anne bir şey.
Şimdi oyuncaklarımızı düzeltelim.
Anne bir şey getirdim.
Bir sürü mü getirdin?
Evet.
Tamam anneciğim.
Anne oynasın diye.
Tamam, Niloya oynasın diye çocuklar Liza bir sürü oyuncak getirmiş. Bakın. Şöyle şunu da bırakalım. Şunu da bırakalım. Liza gel bana yardım et anneciğim. Oyuncaklarımızı düzeltelim. Tospik yok orada. Evet, Niloya da burada.
Tofik.
Sonra diğeri de burada.
Tofik.
Tospik'i buldun mu?
Evet.
Tamam hadi ver bakalım Niloya'ya. Şöyle çekil anneciğim. Aa, Tospik. Tospik'i hemen düzeltelim. Düzelt anneciğim. Tamam, çok güzel oldu. Hadi hepsini düzeltelim Liza. Bütün oyuncaklarımızı düzeltelim anneciğim. Aferin benim kızıma. Çok güzelmiş. Aa, Liza buradaki oyuncakları sonra toplayalım, tamam mı? Aferin çiçeğime. Hadi bakalım oyuncaklarımızı düzeltiyoruz.
Şimdi onlar oynasın. Değil mi?
Aa, burada da varmış çocuklar, gördünüz mü? Ama burada da var. Liza. Hadi anneciğim oyuncaklarımızı şurada oynayalım, tamam mı?
Takas. Takas. Muhammed bunu unutmuş.
Niloya. Bunu mu unutmuş Muhammed? Tamam, veririz sonra. Ben Tospi'yi alacağım.
Takas. Takas.
<laughs> Sihir yapalım mı Niloya? Okus pokus Niloya. Artık sen bir böceksin. Yapalım mı?
Hayır, yapmayalım. Şu an sihir kullanmayalım, tamam mı Liza? Şimdi biz Niloya'ya yeni arkadaşını tanıştıracağız ama hayır.
Ben makyaj yapıyorum.
Tamam, sen makyaj yap. Ben Niloya'nın arkadaşlarını tanıştıracağım. Peluş oyuncaklarımızı şöyle güzel güzel.
Hayırla bununla oynasın diye onlara oyuncak getirdim.
Tamam anneciğim. Niloya'nın diğer oyuncaklarını da düzeltelim hemen.
Anne, bunu bana takar mısın?
Şöyle. Tamam anneciğim, bekle. Diğer arkadaşlarımızı da düzeltelim.
Bence de buna tak.
Bakın çocuklar. Evet.
Hadi tak.
Ama anneciğim şimdi olmaz, yapamam onu. Ama sonra bakın çocuklar, Liza saat takacakmış ona. Tak saati.
Oy.
Çok güzel olacak inşallah Liza. Bak sen çok tatlı yaptın onu. Tospik görüyor musun?
Dur, düzelteyim.
Aa, Tospik bakar mısın bana? Merhaba Tospik, nasılsın? Niloya'nın yanına mı geldin? Niloya, Tospik'i görüyor musun? Tospik seni çok özlemiş. Uzun zamandır Niloya ile video çekmiyorduk Liza, değil mi? Tamam anneciğim, azıcık çekilebilir misin oradan? Onu mu takmaya çalışıyorsun?
Anne takamıyorum.
Tamam, sonra yaparız aşkım.
Ya sen yap.
Evet, bakın çocuklar.
Anne sen yap.
Evet çocuklar, bakın şimdi Liza saat taktı bebeğe. Ona da bakayım. Aa, Liza çok güzel olmuş ya. Çocuklar, Liza kulaklık da mı takacaksın?
Şimdi kulaklık. Evet.
Tak bakalım.
Dur.
Tak bakalım.
Uy.
Çok mu büyük oldu? Şunu al Liza, şunu al. Şu oyuncağını da al, geriye götür anneciğim. Ama Niloya da takalım, tamam mı? Niloya'nın hiç saati olmadı. Olur mu? Getir anneciğim. Çocuklar şimdi Liza gitti. Niloya'ya çok güzel bir sürpriz getirecekmiş. Niloya artık şeker yemeyecekmiş. Niloya çok şeker yiyorsun, tamam mı kuzum? Bir daha yeme. Bak sana çok güzel arkadaşlar getirdim, artık canın sıkılmayacak. Çocuklar beğendiniz mi? Bu Ahmet Enes'in yeni köpeği Paw Patrol. Evet, bakalım. Bak Niloya, Liza sana ne getirdi? Evet, şöyle bırakalım. Böyle bir şey, uçak. Aa, o nedir Liza, ne yapıyorsun şu an?
Beğendin mi Niloya? Liza, Niloya'nın köpeğini beğendin mi?
Abimin.
Abinin mi? Niloya'nın değil mi?
Değil ki.
Aa, Niloya şaşkın Niloya. Aa, çok tatlı oldun sen. Ama Tospik'in bir şeyi yok. Tospik'e de çok üzüldüm şimdi Liza. Tospik'e de bir şeyler hediye edelim mi? Getir bakalım kızım. Tamam. Bu da senin hediyen Tospik. Bir tanesi çıkmış. Şöyle çevirelim.
Aa, bu da Lüye'nin.
Getir Niloya, saçlarını kurutalım anneciğim. Aferin kızıma.
Tamam.
Evet. Bu şarja taktın.
Şarjı taktım.
Biraz saçlarını kurut. Aferin çiçeğime.
Oldu.
Oldu. Çok güzel.
Şimdi bunu boncuk.
Bay bay yap Liza.
Hayır, şimdi bir çiçek.
Tamam.